Numeroloji analizindeki konuğum oyuncu Özge Özacar. Özge Özacar'ı Kızılcık Şerbeti'ndeki Deli Görkem rolüyle tanıyoruz. Bakalım rakamlar kendisine ne diyor? Özge Özacar'ın ruh güdüsü 9. Çok özverili insanlardır ve özellikle her konuda çok güzel fikir verirler. İnsanlar ondan fikir almak için sürekli kapısını aşındırır, WhatsApp'ta yazarlar, sorarlar. O da insanlara bir şekilde yardımcı olur. Onun dışında parayla çok işleri olmaz. Elleri çok açıktır, cömerttir. Ve bu cömertliği bazen onun başına iş açıyor olabilir. İdealist insanlardır, sanatçı ruhları vardır. Ve dolayısıyla da zaten yaptığı işlerle Özge Özacar'ın sanatçı kişiliğinin ne kadar başarılı olduğunu biliyoruz. Ruh güdüsü 1. Ruh güdüsü 1 olan kişiler söylediği sözlerin ya da bakış açısının aslında dünyanın çok daha üstünde olduğunun farkında olurlar. Bu kişiler özellikle otoritelerle çok fazla çatışma haline girebilirler. Örneğin çalıştığı işindeki patronu, üst düzey birisi ya da geçmişten bakarsak ailesindeki otorite figür genelde baba olur biliyorsunuz. Çocukluktan bu yana babayla sürtüşme, babayla bir çekişme hali olabilir. Onun dışında da ruh güdüsü 1 olan kişiler ilişkilerinin de çok daha yeni şeyler öğrenmeye çok yatkındırlar. Doğum sayısı 5, yaşam yolu 5. Bu kişiler özgür ve maceracı kişiliklerdir. Özgürlüğü çok severler ve bazen özgürlük uğruna düzensizleşebilirler. Burada dikkat etmesi gereken husus, özgür ve cesur olma adına kötü alışkanlıklar edinebilirler. Aman dikkat. İlişkiler noktasında ise aşkta ise gerçekten dünyaya kendilerini kapatırlar. Aşk, aşık olduğu kişi onun için dünyanın zirvesinde olur ve başka gözleri hiçbir şeyi görmez. O nedenle de toplam rakamlarına baktığınızda da ilişkilerini koparmakta bu insanlar ayrıldığı işte ya da ilişkide gerçekten zorlanabilirler. Hepinize beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni bir konukta ya da numeroloji analizinde sizlerle birlikte olacağım. Numaralarla kalın, hoşça kalın.